Ben Tabanlar Muhtarı Adem Çetin. Yıllardır uğraştığımız bu yol genişletme çalışmalarına başladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek, Soma Belediye Başkanımız Sercan Okur'a çok teşekkür ederim. Yol çalışmasını başladık. İnşallah bunun sonuna kadar gideceğiz. Yağcılığa kadar gideceğiz. Kazalar olmasın, sürücü arkadaşlar rahat bir şekilde geçsin diye böyle bir çalışma yaptık. Başkanlarımdan çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar.
Çekke Sultaniye Mahalle Muhtarı Mustafa Çelik, Yağcılı'la bizim köyü bağlayan bağlantı yolunu genişletme çalışması başlamış. Bu çalışmayı başlatan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'e, Soma Belediye Başkanımız Sayın Sercan Okur'a çok teşekkür ediyorum. Yol medeniyettir. Daha iyi, daha güzel hizmetleri hep birlikte başaracağımıza inanıyorum.
İsmim Mehmet Çil, Bozarmut Mahalle Muhtarıyım. Ee, Yağcılı yolunun çalışmaları devam ediyor. Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'e, Sayın Soma İlçe Başkanımız Sercan Okur'a ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Yolumuz e, çok dardı, çok kötü bir durumdaydı. Çalışmalar devam ediyor. E, otuz yıldan beri yapılmıyordu. Sağ olsun başkanlarımız ilgi alaka gösterdi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma başarılar diliyorum.